Açılış maçında İtalya'ya üç sıfır mağlup olan A Milli Futbol Takımı, on altı Haziran'da, bu akşam, Galler ve yirmi Haziran'da İsviçre ile Bakü Olimpiyat Stadı'na karşı karşıya gelecek. Maçın hakemi belli oldu. Çarşamba günü oynanacak karşılaşmayı Portekizli hakem Artur Dias yönetecek. Türkiye Galler maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Türkiye Galler maçı on altı Haziran Çarşamba günü saat on dokuz sıfır sıfırda Bakü Olimpiyat Stadı'na gerçekleşecek. A grubu ikinci maçı, T R T bir ekranlarından canlı ve şifresiz olarak yayınlanacak. Milli takım muhtemel on bir. Türkiye, Uğurcan, Zeki, Çağlar, Ozan, Umut Meraş, Okay, Ozan, Hakan, Yusuf, Kenan, Burak Yılmaz. Türkiye'de gelişen son dakika gündemiyle ilgili gelişmeleri bu kanalda bulabilirsiniz. Güncel haberler için abone olmayı unutmayın.